Arafat'ta buluşmamıza vesile olan, bu imkanı bizlere sağlayan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Manevi olarak aramızda olduğuna inandığımız sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Muhterem hacı kardeşlerim, sevgili dostlarım. Tabi Arafat'ta konuşmak çok kolay bir şey değildir. Herhangi bir hazırlığımız da yok. İçimizden geldiği gibi heyecanımızı, düşüncemizi, duygularımızı hep birlikte paylaşmaya çalışacağız. Bu sebeple söyleyeceklerim belki biraz dağınık olacak ama bunu hoşgörüyle karşılayacağınıza inanıyorum. Değerli kardeşlerim, heyecanlıyız çünkü hayatımızda bugüne kadar yaşamadığımız, belki bundan sonra da yaşama imkanı bulamayacağımız bir zaman dilimini hep birlikte yaşıyoruz. Bir belde olarak tanıtıyor bizlere. Emin çünkü burası Allah'ın sevdiği, övdüğü bir mekan, bir yerdir. Buraya giren emniyette olur. Burada düşmanlık olmaz. Burada kavga olmaz. Burada gürültü olmaz. Burada ancak ve ancak kardeşlik olur, tavaf olur, ziyaret olur, mekanda duygular ve heyecanlar yaşanmak olur. İşte bu duygularla geldiğimiz Mekke şehrinde bir hafta boyunca tarifi mümkün olmayan duygular yaşıyoruz. Hele hele Mekke'ye geldiğimiz andan itibaren baktığımız her yerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sevgili ashabının gözlerinin izlerini, ayaklarının izlerini görmeye çalıştığımız, görmeyi arzuladığımız, onun ayak izlerini ve göz izlerini aramaya çalıştığımız bu Mekke'nin taşlarında, dağlarında, yollarında heyecan yaşamamak mümkün değildir. İşte bu duygu ve düşüncelerle Mekke şehrini ziyaret ettik ve günde 5 defa yöneldiğimiz kara elbiseli kara Kabe'yi gerçekten ziyaret ederken ilk gördüğümüzde yaşadığımız o duyguları tarif etmek mümkün değildir. O duyguları emin olun ki hayatımızda bir daha yaşamamız çok zor olacaktır. Nasıl duygulanmayalım ki? Nice aşıklar göremediklerinden dolayı bu duygularını, bu arzularını şiirleriyle buralara göndermişlerdir.
Sabah rüzgarlarına selamlarını Kabe'ye ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme göndermişlerdir. Allah'a çok şükür ki, ne kadar şükretsek azdır ki Cenab-ı Hak bize dünya gözüyle elimiz ayağımız tutarken, gözümüz görürken bu güzel mabedi, bu güzel şehri, bu emin beldeyi bizlere görmeyi nasip etti. Bunun için Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz.